Bugün size iki kavramdan bahsedeceğim. Birisi dijital karanlık çağı, diğeri ise e, dijital yalan çağı. Önce e, dijital karanlık çağdan bahsedeceğim ama bahsetmeden önce e, bu etkinlik elli yedinci Kütüphane Haftası etkinliğini düzenleyen e, Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'nde çalışan herkese çok teşekkür ediyorum. E, şube müdürü seviyesinde, daire başkanı seviyesinde, genel müdür seviyesinde çalışan herkesi e, yakından tanıma e, fırsatım oldu ve gerçekten e, ülkemiz adına mutlu oldum. Yine bu e, etkinlikten söz edecek olursak, etkinliğin logosunu e, çok beğendim ve sloganı gerçekten çok başarılı buldum. E, sözlerime böyle başlayayım. Hemen logodan başlayacak olursak, e, eski Türk devletlerinde e, kaplumbağanın simgelediği bazı şeyler var. E, kaplumbağa e, devletin gücünü ve sonsuzluğunu e, sergiler ve aslında bilge bir hayvandır. Yine e, bu bilgelik aslında zamanı ve e, tecrübeyi de simgeler. Burada kaplumbağanın seçimi gerçekten çok başarılı. Yine kaplumbağanın ayakları, e, kolları e, kitaplardan oluşuyor. Yine burada kitabın kullanılması, e, yani logoda e, incelediğim zaman çok başarılı buldum. E, tabii ki e, buradaki renkler var bir de, onlar da e, araştırmalarımda gördüğümde taşı, papirusu, kağıdı ve en sonunda dijitali e, simgeliyor. Ben bugün buranın dijital kısmından e, bahsetmek istiyorum size. E, kağıdın icadından bugüne kadar insanlar aslında verilerini saklama konusunda hep e, zorluklar yaşamışlar. İşte kağıdın deforme olabilmesi, mürekkebin uçması ya da suyla temas edince e, silinmesi gibi şeylerle e, baş başa kalmışlar. E, tabii bundan önce taşa kazınanlar, mağara duvarlarına yapılan resimler vesaire veriyi, bilgiyi korumak ve bugüne kadar getirmek daha kolaymış. İşte burada piramitleri görüyoruz, başka tarihi eserleri görüyoruz. Geçmişten bugüne kadar gelmişler. Tabii ki burada bilgiyi en iyi depolayan ve e, bilgiyi en iyi koruyan şey bugün bulunan şeyler arasında D N A. E, bugün yapılan bilim çalışmalarında e, bugün işte biz bulut sistemlerini kullanıyoruz ama bilim insanları nasıl olur da biz artık D N A'yı birebir e, birinci kullanıcının kullanımına sunarız e, diye bunun üzerine kara kara düşünüyorlar. Burada Moore yasası diye bir şey var. Moore yasası e, şudur. E, belli yıllar içerisinde teknoloji hep iki kat fazla artarak daha hızlanıyor ve depolama alanları da daha küçülüyor. Yani hatırlarsanız tırnağımız kadar bir e, hard diske bugün biz e, tırnağımız kadar bir diske yaklaşık e, beş yüz gigabayt veri ekleyebiliyoruz. Ama çok değil, beş sene önce Yine şunun tırnağım kadar olan bir e, hafıza kartına beş yüz megabayt depolayabiliyorduk. Ondan beş sene önce de ona beş yüz kilobaytı bile depolayamıyorduk. Şimdi ben burada veri toplama ve verileri e, saklama yöntemlerimizden bahsedeceğim dijital karanlık çağ e, konusunda. Biz e, geçmişte e, müziği kasetten dinlerdik. Yani benim yaşım onu tutuyor. E, ben otuz iki yaşındayım ve dinlediğim ilk şey kasetti. Sonra C D ile tanıştık, D V D ile tanıştık ve sonrasında işte bugün artık bulut sistemlerle beraberiz. M P üç vardı, M P üç çalarımız vardı. Ee, şimdi tabii şunu sormak isterim acaba beni dinleyenlere. Ee, iki bin yirmi içerisinde kaseti kaset çalara takıp kaset dinleyen birisi var mı şu an beni dinleyenler arasında acaba? Yok. Peki e, arabayı geçiyorum. Bir bilgisayara C D takıp e, C D ile müzik dinleyen aramızda var mı acaba şu an? Yok. Evet, varsa da herhalde ben e, söylemeyecektir. Yani bu kadar kimse el kaldırmıyorken. Onda maalesef. Evet. Şimdi benim kullandığım e, bilgisayar ince bir bilgisayar ve şu an C D girişi e, benim bilgisayarımda mevcut değil. Yani ben C D istesem de kullanamıyorum. Benim bilgisayarımın bir yeni versiyonu var. E, MacBook Air bilgisayarım markası. Artık ona U S B de takamıyorsunuz. Daha ince e, girişler var. Bir sene sonra bu girişler tamamen kalkacak ve bulut sistemine geçeceğiz. Yine hazır müzik dinlemekten bahsetmişken e, öncesinde biz e, müzik çalarlarla işte dinliyorduk. Kaset çalarlarla. Daha önce plaklar vardı. Sonra C D çalar vardı. Sonra M P üç çalar olarak cebimizde taşıyorduk biz bunu. Artık bir depolama e, aletine ihtiyaç duymadan bir hafıza kartına bulut sistemleriyle e, bu şeyleri depoluyoruz. Ama bulutta da şöyle bir sorun var. Ee, mesela siz bütün verilerinizi, fotoğraflarınızı, yazılarınızı, kitaplarınızı, e-kitaplarınızı e, buluta koydunuz. Buna da bu arada dijital istifçilik deniliyor. Yani nasıl ki e, okumadan, e, okumadığı kitapları kütüphanesine biriktiren insanlar var. Bir de bugün okumadığı e-kitapları ve dokümanları e, bilgisayarlarında bulutta saklayan insanlar var. Bunlara dijital istifçi e, ismi veriliyor. İşte bu e, kitapların, belgelerin bugün bulutta saklanması e, yarın için sorunlar teşkil edebiliyor. Çünkü bulutlara bizim her ay bakım yapmamız, bunlara ücret ödememiz gerekiyor. Çünkü biz bu bulutlarla ilgilenmezsek içindekiler silinebilir ya da teknik açıdan da silinme ihtimali var. E, böyle bir durum var. Yani biz kültürel mirasımızı bugün geleceğe bulutlarla e, taşımaya çalışıyoruz. E, N F T diye bir şey çıktı. E, araştırırsanız, N F T yazarsanız Google'a çıkacaktır. E, artık biz sanatı ve e, kalıcılığımızı bulut sistemine, dijital sistemlerde arıyoruz ama e, konuşmanın sonunda geleceğim nokta şu, e, hala e, en önemli bilgi aktarım aracı bence kitap. Çünkü o kadar hızlı gidiyoruz ki bir yerli e, arabaya bindiriyorlar yerliyi ve yerli arabada giderken Arabayı sağa çekin diyor. İlk defa hayatında arabaya binmiş. Diyorlar ki ne oldu? E, o yerli de diyor ki o kadar hızlı gittik ki ruhum geride kaldı. İşte e, kitaplar e, bizi bugün de tutuyor. Aslında dijital iletişimin bizi bugün de tuttuğunu savunuyorlar ama ben hala kitapları savunan bir insanım. Ee, internetin babası olarak anılan Vint Cerf e, işte dijital karanlık çağın geleceğini söylüyor ve e, geleceğe baktığımızda e, bu yüzyılda yaşadığımız şeyleri bizim tamamen dijital altına, kayıtlar altına aldığımızı, elektrik kesintileri veya başka bir şeyde veya başka bir dijital virüsle tüm kültürel mirasımızın yok olacağını ve insanlık tarihinin e, bin dokuz yüzlerden itibaren e, silineceğini iddia ediyor ve bin dokuz yüzlerden öncesine döneceğimizi iddia ediyor kendisi. Yani özeti şu. E, bugün telefonumuzun e, hafızası ya da işte iCloud veya ne kullanıyorsak bulut sistemi bu silindiği zaman her şeyimizin ortadan kalkabileceğini söylüyor. Aynısı insanlık için de geçerli. O yüzden e, dijital karanlık çağa dikkat etmek gerekiyor. Yine başka bir şey söyleyeyim. E, geçmiş dönemlerde çekilen e, sekiz milimetre kamera görüntüleri var. Bugün bunları e, dijitale aktarmak gerçekten çok zor ve pahalı. O yüzden bunların bir kısmı aktarılırken bir kısmı aktarılmıyor. Yine başka bir şey söylemek isterim. Bugün izlediğimiz bir video formatı ya da bugün açtığımız bir dosya formatını bugün bilgisayarımızda açabiliyoruz ama on sene sonra bunu açacak program ya da onu kullanacak e, bir e, teknik ekipmana sahip olmayabiliriz. O yüzden yine kitapların e, gelecek nesillere aktarımı açısından e, bunlar çok önemli. Gelelim şimdi dijital yalan çağına. E, Fütürist Alvin Toffler şöyle diyor. yirmi birinci yüzyılın cahilleri okuma yazma bilmeyenler değil, öğrenmeyen, öğrendiği yanlışlardan vazgeçmeyen ve yeniden öğrenmeyenler olacak diyor kendisi. Şimdi dediğim gibi bugün biz bir dijital yalan çağındayız. Nedir bu dijital yalan çağı? Ee, internette doğru bilgiden çok yalan bilginin olduğu günleri yaşıyoruz ve e, bu bilgiler maalesef e, bizi her açıdan sağlığımızı, bugün infodemi başlığı da vardı. İnfodemi ile sağlığımızı tehdit ediyor. Ailemizi tehdit ediyor. Her açıdan bizi tehdit eden şeyler. Öncesinde şöyleydi. Evimizde e, ansiklopedilerimiz vardı ya da kütüphaneye gelir e, ansiklopedilerden, kitaplardan araştırma yapardık. E, ama sonra internetin sunduğu bu e, hazır etki, buna Google etkisi deniliyor. Yani her şeyi Google'da bulacağını zannetmek, her şeyin en güzelini, en doğrusunu Google'da bulacağını zannetmek, özellikle gençleri, e, özellikle bugün Z kuşağı dediğimiz e, arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi e, kötü, olumsuz açıdan etkiliyor Z kuşağını bu e, şeyler. Ben her genç kardeşimizle konuştuğumda onlara en doğru bilginin hala kitaplarda ve e, kütüphanelerde e, olduğunu söylüyorum. Bugün Web üç sıfır adı verilen sistemin içine girdik. Web iki sıfır sosyal medyaydı. Web üç sıfır ise Verilerin anlamlandırılması. Yani nedir bu? Biz bugün e, internette yaptığımız aramalar, beğendiğimiz sayfalar, gittiğimiz lokasyonlar vesaire bunları e, internet mecraları, sosyal medya mecraları topluyorlar ve bunları toplayarak bizi sitelerinde tutmaya çalışıyorlar. Yani benim neyden hoşlandığımı bildikleri için olabildiğince bana onları gösteriyorlar ve ben o telefonu elimden bir türlü bırakamıyorum. İşte bir dijital bağımlılık oluyor ve Web üç sıfır dediğimiz şey de ben artık internette bir arama yapmadan ya da internete bir e, arama sonucunu yazmadan e, otomatikman benim ne istediğimi ben daha düşünmeden bana söyleyecek. Ya da yarın yağmur yağacağını ya da şurada kaza yapabileceğim bana söyleyecek. Yani benim hata yapma payımı en aza indirgeyecek. Tabii şunu da düşünmek gerekiyor. Son olarak şunu söylemek isterim. İnsan e, kaybolmadan bulamaz. E, Amerika kıtasında kaybolan denizciler bulmuştu. X ışınlarında e, formüllerin arasında kaybolan bir e, bilim insanı William Conrad Röntgen bulmuştu. E, bugün navigasyon yüzünden biz kaybolamıyoruz. Yeni yollar bulamıyoruz ve e, yolda yolu sorup yeni insanlara merhaba diyemiyoruz. İşte e, o yüzden bizim kaybolmamız gerekiyor e, ve ancak biz kitapların arasında kaybolabiliriz. Etkinliği düzenleyen e, Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'ndeki tüm çalışanlara, Kültür Bakanlığı'na e, teşekkür ediyorum.